Merhaba arkadaşlar. Yeni konumuz cümlenin ögeleri. Cümlenin ögelerini temel ve yardımcı ögeler olarak ikiye ayıracağız. Temel ögelerimiz özne ve yüklem. Yardımcı ögelerimiz işte nesne, zarf tümleci, edat tümleci, dolaylı tümleç diye gidecek. Onların devamını diğer videolarda anlatacağım zaten. Hani parça parça iki ya da üç video halinde artık konuya göre böleceğim onları. Önce bir temel ögelerden başlayalım. Yüklemimiz zaten ana ögemiz. Çünkü yani yüklem olmazsa olmaz. E bütün soruyu ben bu vatandaşa soracağım. E buna soracağım için de ne yapmam lazım? Önce yüklemi doğru bulmam gerekiyor. İsim ya da fiil olabilir. İsimden kastımız isim soylu diyoruz. Hani yüklem doğrudan bir isim olabilir. Sıfat tamlaması olabilir, isim tamlaması olabilir, zamir olabilir, edat olabilir. Bunların hepsi isim soylu sözcüklerdir. O yüzden hani yüklem bunlardan biri ya da söz grubu halinde de karşımıza çıkabiliyor. Yani en önemli adım yüklemi doğru bulmak. Bulduktan sonra diğer ögeleri de zaten daha rahat bir şekilde buluyorsunuz. Şimdi ögelerle ilgili önceliğimiz nedir? Hangi ögeye hangi soruyu soracağım? Bunu bilmem lazım. Bilmezsem yani bulma ihtimaliniz yok zaten. Ha, bilip de yanlış yapanlar yanlış yerden bölüyor demektir. Onları da soru çözerek oturtacaksınız. Şimdi şurada yüklem bulmaya başlayalım bakalım. Yarın sinemaya gideceğiz. Gideceğiz burada yüklemim. Gidecek olan kim? Biz. Diğer ögeleri yapmıyorum şu anda. Sırası geldikçe yavaş yavaş yapacağız. Gideceğiz burada çekimli bir eylemdir. Yani yüklemi fiildir diyorum. Kitapları masanın üstündeydi. Şimdi ben bunu sadece üstündeydi diye alamam. Çünkü bu sefer ne demem lazım? Neyin üstünde? Masanın. Neyin diye bir öge sorumuz yok. Ve masanın üstü isim tamlamasıdır. İsim tamlaması olduğu için yani tamlamaları ve söz gruplarını bölmüyorsunuz. Burayı komple yüklem olarak alıyorum. Yüklemimin türü isim tamlamasıdır diyorum. Ee, sözcük türleri bizim için önemli. Sözcük türlerini bize sorarken ayrı bir konu olarak zaten soruyor. Ayrı bir soru olarak soruyor. Bir. İkincisi tamlamalarda soruyor. İşte isim tamlaması, sıfat tamlaması. Üç. Burada da yine karşımıza çıkıyor. O yüzden sözcük türleri önemlidir. Unutmayın. Tamlamalar da aynı şekilde. Baba sevimli bir adammış. Mesela yine burada adammış. Nasıl bir adam? Sevimli bir adam. Tamam, ögelerimin içinde nasıl diye bir soru var. Hani zarf tümlecini bulurken soracağım. Ama isme nasıl diye sorduğumda aldığım cevap sıfattır. O yüzden burası sıfat tamlaması. Bölmüyorsunuz. Yüklemim komple sevimli bir adammış diyorum. Sıfat tamlaması olduğu için bölmüyorum. Hafta sonu yaptığı tek şey uyumak. Aldım burayı.
Uyumaktır. Yüklem. Şimdi uyumak normalde eylem. Hani uyu tire şeklinde yazdığımızda eylem. Ama uyumak diye şurada mekmak ekini bana verdiğinde ma, ış, mak. Ne ki bunlar? Düşünün orayı. İsim fiil. Fiilimsi olduğu için yüklem fiilimsi olduğunda yine e, isim cümlesidir diyorum ve yüklemimin türü fiilimsidir diyoruz. Tamam? Yine isim. Son yaşananlardan sonra gözden düştü. Bu sefer şöyle bir şey yapabilir miyim? Düşünün bir daha. Düştü yüklem. Nereden? Gözden. Normalde nereden diye bir soru var yine dolaylı tümleç kısmında. Ama gözden düşmek nedir? Deyimdir. O yüzden deyimleri de bölmüyorsunuz. Yükleme aldım. İster deyimde, ister anlamca kaynaşmış birleşik eylemde. Yine çekimli eylemdir bu. Unutmayın onu da. Dünyaca ünlü bir yazarmış. Şimdi bunun yüklemi ne? Yazarmış. Nasıl bir yazarmış? Dünyaca ünlü bir yazar. Yine isme nasıl diye sordum. Fiile nasıl diye sorarak bulursam o zaman zarf tümleci derim. İsme nasıl diye sorduğum için demek ki burası sıfat tamlaması. O zaman ne yaptım? Bölmüyorsun. Komple hepsini yüklem olarak alıyorum. Yüklemim türü yine sıfat tamlamasıdır diyorum. Şimdi ögeler kısmında bunu da soruyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerden hangisi tek ögelidir? E, tek ögeli diyorsa demek ki hepsi yüklem. Ne arayacağım? Tamlama arayacağım. Söz grubu arayacağım. Genelde tamlama olur. Ya da hangisi iki ögelidir gibi sorular soruyor. İki ögeli olduğu zaman da genelde özne ve yüklemden oluşuyor demektir. Bunu unutmayın. Bakın öge soruları çok farklı şekillerde karşınıza gelebilir. İşte aşağıdaki cümlelerden hangisi e, atıyorum yukarıda bir öge sıralaması verir size. Zarf tümleci, dolaylı tümleç, özne yüklem şeklinde sıralanmıştır diye verdi. Aşağıda o sırayı bulmanızı istedi. Ya da beş tane cümleyi numaralandırdı. Hangi ikisinin öge dizilişi ortaktır gibi sorular karşınıza çıkıyor. Ya da işte hangisi öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır dediğinde tek tek bütün ögelerini bulup saymanız lazım. Unutmuyorsunuz onu da. Şimdi öznem var, bir diğer temel ögem. Bunun sorusu kim ve ne? Şimdi şu n'nin yanına ufak bir yıldız koyuyorum. Çünkü bu n'yi bir de şurada soracağız. Belirtisiz nesnede. E nasıl ayırt edeceğim? Şimdi yüklemi buldum. Yüklemden sonra özneyi bulmam lazım. İlk sorduğum ne sorusunun cevabı öznedir. Özneyi bulmadan gidip nesne demiyorum. Ha, cümlemde gizli özne vardır.
O zaman ne diye sorduysam nesne olarak alabilirsin. Çünkü hani bir gizli özne bir de içeride özne gibi bir şey söz konusu olmaz. O yüzden kim sorusu zaten başka bir ögeyi buldurmaz. Doğrudan öznedir o. Ne sorusu için de dikkat edeceğiniz şey ilk ne sorusunun cevabı özne. Bir de öznede şöyle bir şey oluşmasın kafanızda. Her zaman işte insan olmalı değil. Canlı varlık olmalı değil. Dağdan, taştan, ovadan, soyut kavramlardan, her şeyden özne yapabiliriz. Unutmayın onu. Şimdi gerçek özne dediğim cümlemin içinde işi yapan belli olan özne. Çıktı yüklem. Çıkan kim diye sordum. Çocuklar burada özne. Kitap en iyi dosttur. Şimdi yüklemi doğru bul. Dost isim. Nasıl dost? En iyi dost. E, isme sorduğum için yine bölmüyorum demek ki. Burası komple sıfat tamlaması şeklinde yüklem. En iyi dost olan ne diye soruyorsun. E, ilk ne sorusunun cevabı da özne olduğu için bu da burada gerçek öznedir diyoruz. Gel gizli özneye. Gizli öznede ne yapacağım? Cümlemin içinde olmayacak. Ne yapıyoruz? Tepeyi çizip ben sen o biz siz onlar diye yazdığımız öznelerdir. Bir de e, gizli özneler öge sayısına dahil olmaz. Ona dikkat ediyorsunuz. Unutmayın. Dışarıda kaldığı için öge sayısına dahil etmiyorum. Bizimle geleceğini söyledi. Söyledi yüklem. Söyleyen kim? O. Bitti. Bu kadar. Haftaya tatile gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Giden kim? Biz. Bu kadar. Tamam mıdır? Mesela söyledi yüklem. Kim? O. O ne söyledi? Bizimle geleceğini. Burası nesne. İki ögeli bir cümledir bu. Şunu dahil etmiyorum. Tamam? Ona dikkat. Şimdi sözde öznede bir dikkat etmem gereken şu eklerden biri olacak. L ya da N eklerinden biri olmazsa sözde özne olma şansı yok. Yani yüklem edilgen olacak. Edilgen olduğu zaman da ne oluyor? Yani işi yapan belli değildir. Yapıyormuş gibi görünecek, başkası yapacak, o özne durumunda görülecek. İşi yapan belli değil. Odalar güzelce düzenlendi. Şimdi ilk kural neydi? L ya da N. Düzenlemek, düzenlenmek. Ne var? Düzenlendi yüklem. Düzenlenen ne? Odalar. İlk ne sorusunun cevabı özne demiştik. Düzenleme işini yapan belli değil. Kendi kendine düzenlenemez bu odalar. Başkası yaptı. Burası sözde özne oldu. Hediyeler kağıtlara sarıldı. Yine ilk kural ek. Sarmak, sarılmak. L'yi kullandık. Sarıldı yüklem. Sarılan ne?
Hediyeler. E, sarma işini yapan belli mi? Değil. Kendi kendine sarılamayacağına göre bunlar. Burası da sözde özne oldu. Tamam. Örtülü öznede. Şimdi burada şöyle bir durumum var. Şuraya yazayım. Cümlemin içinde ya tarafından ifadesi ya da C ekini almış bir sözcük olacak. Yalnız sadece bu C kısmı bunda e, geçerli değil. E, mesela nasıl düzenlendi güzelce. Bu burada zarftır. Onun özneyle ilgisi yok. Yine cümlede bir edilgenlik durumu söz konusu olacak. Örtülü özne olabilmesi için. Örtülü özne olduğunda genelde cümlede iki tane özne oluyor. Biri sözde özne, biri örtülü özne. Bakalım. Bahçeler belediye tarafından sulandı. Şimdi edilgenlik var. Sulanan ne? Bahçeler. Şimdi geldim buraya, belediyeyi geç. Burası yokmuş gibi düşün. Bahçeler sulandı. Sulama işini yapan belli değil. Çünkü burayı, buranın sorusu ayrı. Bahçeler burada sözde öznedir. Kendi kendine sulanamayacağı için aldım. Kim tarafından diye soruyorsun. Ekstra bir sorudur bu. O yüzden örtülü. Burayı komple aldık. Örtülü özne dedik. Şimdi C'ye gelelim. Alındı yüklem. Şurada N'miz var. Alınan ne? Karar. Burası sözde özne. Yine meclisi görmeden yapıyorum. Karar alındı. Alınan ne? Karar. Alma işini yapan belli değil. Kim tarafından alındı ya da kimce alındı diye sorduk. Burası da örtülü özne olmuş oldu. Tamam mıdır? Ha, örtülü özneyi çok e, sormayı tercih etmiyorlar ama olur da soruları çözerken konu kısmında hani karşınıza çıkarsa bu da nereden çıktı diye düşünmeyin. Böyle bir özne çeşidi de var. Hatta şurada belirsiz özne diye bir şey var. Belirsiz özne demek cümlede özne olmaması durumudur. Çok nadiren olur. Yüklemde yine bir edilgenlik olması gerekiyor. Ee, her edilgenlik olduğunda olmaz tabii. Edilgen olduğunda biz genelde sözlü özneyi buluyoruz zaten. Ama kim ya da ne sorusuna cevap veren bir öge olmayacak tabii ki. Şimdi gidildi yüklem. Şurada L'si var. Edilgeni bulduk. Gidilen ne? Piknik demeyin sakın. Çünkü orada E var sonunda. Hani o eki atıp da kendime bir öge yaratma durumum olamaz. Unutmayın. Ee, mesela dün piknik yapıldı deseydim. Yapılan ne? Piknik. O zaman tamam. Ama burada pikniğe diye söylediğim için nereye gidildi? Pikniğe. Bu dolaylı tümleç olur. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için de burası zarf tümleci olur. Bu cümlemde özne yok. Şimdi Bu özne çeşitlerini bazı kitaplar daha da böyle indirebiliyorlar. Hani olabildiğince fazla vermeye çalıştım zaten. Bir de açıklamalı özne diye bir şey karşınıza çıkabilir. Yalnız bu açıklamalı özne sadece özne için geçerli bir e, kural değil. O yüzden buraya yazmadım. Açıklamadan kastı orada ara söz kullanılmasıdır. E ben ara sözü yüklem haricinde bütün ögeler için kullanabilirim. O yüzden hani özneye has bir özellik olmadığı için buraya almadım. Ara söz, ara cümleyi ayrı yapacağız. Şimdi şurada bir notum var. Neyin notu o? Ne işe yarıyor? Açıklamasını yapayım, ondan sonra örneklerini yapalım. Cümlemin içinde ünlem ya da seslenme varsa cümle dışı unsur olarak geçer. Tamam? Kuralı bu. Yani notumuz bu. Şimdi bakalım cümle dışı unsurumuz neymiş? Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla dediğimde bu cümlenin yüklemi ne güzel komşumuz. Yine sıfat tamlaması olduğu için bölmüyorum. Ne güzel komşumuz olan kim diye soracağım. Burada Fahriye ablayı almıyorsunuz sakın. Seslenmedir çünkü o. E neyi alacağım? Sen kısmını alıyorum. Burasına özne diyorum. Ha, <coughs> şair mesela yazarken e, orada seni kullanmasaydı. Şimdi bunda var orijinal şeyinde. O yüzden yazdık. Ne güzel komşumuzdun Fahriye abla deseydi. O zaman da siz çizecektiniz tepesini. Sen diye gizli öznesi var diyecektiniz. Fahriye ablayı yine almıyordunuz. Burası seslenme olduğu için Fahriye abla cümle dışı unsurdur. Tamam? Kısaltmamı anlayın. Cümle dışı unsurdur. Sana dün bir tepeden baktım Aziz İstanbul. Yüklem. Baktım. Bakan kim? Ben. Kime? Sana. Ne zaman? Dün. Nereden? Bir tepeden. Aynı ögeden birden fazla olabilir. Yani dolaylı tümleci zarf soruları ayrıysa ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Aziz İstanbul kısmı burada yine seslenme olduğu için ögeye dahil etmiyorum. Şöyle ünlemi de yok ettim. Cümle dışı unsurdur diyorum. Tamam mıdır? Bunun da olayı bu. Notumuzun açıklaması bu. Şimdi yardımcı ögelere ufaktan başlayalım. Dediğim gibi hani devamını diğer videoda anlatacağım zaten. Nesne. İki tane nesnem var. Belirtili nesne, belirtisiz nesne diye ayrılacak. Soruları tabii ki farklı. Belirtili nesnemin soruları neyi, Kimi? Belirtili. Şu şekilde aklınızda kalsın. Çünkü bazen neye kime deyip de nesne olarak alanlarınız oluyor. Yapmayın onu. Neye kime dolaylı tümleçtir. Sonunda E D'den varsa dolaylı tümleç olacak. Neyi kimi belirtili diye kafanızda kodlarsanız o sondaki i'ler sizi belirtili nesneye götürür. E, belirtisiz nesnenin sorusu da ne? Bunu da ne ile karıştırmamam gerekiyordu? Öznenin ne sorusuyla karıştırmayacağım. İlk ne sorusunun cevabı özne. Özneyi bulduktan sonra bir daha sormam gerekiyorsa neyi? O zaman belirsiz nesne derim. Şimdi aldıklarımı dolaba yerleştirdim. Yerleştirdim yüklem. Yerleştiren kim? Şuraya yazalım. Ben. Ben neyi yerleştirdim? Aldıklarımı. Neyi diye sorduğum için belirtili nesne dedik. Gelirken bana pide alın. Alın yüklem. Kim? Siz. Yüklemin şahsına göre yapıyoruz gizli özneyi zaten. Siz bana ne alın? <clears throat> Pide. Bu sefer ne diye sordum? Belirtisiz nesne oldu. Herkesi bir an önce toplamalıyız. Toplamalıyız. Yüklem. Kim toplamalıyız? Biz. Gizli öznem var yine. Kimi diye soracağım bu sefer de. Herkesi ifadesi yine belirtili nesne oldu. Tamam. Şimdi şurada yine ufak bir notum var. Aslında bunu yine şeyde yapacağız bir daha. Öge buldurma soruları. İşte aşağıdaki sorulardan hangisi özneyi buldurmaya yöneliktir? Nesneyi buldurmaya yöneliktir gibi sorular karşımıza çıkacak. Burada hazır özneyi nesneyi söylemişken şu arasındaki farkı görün diye yazdım buraya. Bu koltuğun yerinde ne vardı? Şimdi ikisinde de ne sorusu var. Bunlardan biri özne, biri nesne. Ben bir yandan konuşurken siz e, okuyup hangisi özne hangisi nesne bir anlamaya çalışın. Sana toplantıda ne anlattılar? Şimdi birinci cümlemde çıkart ne'yi oradan. Oraya bir şey koy. Bu koltuğun yerinde televizyon vardı diye yazdım. Vardı yüklem. Var olan ne? Televizyon. E, ilk ne sorusunun cevabı neydi? Özne. O yüzden buradaki n'nin cevabı özne olur. Şimdi aşağıya gel. Sana toplantıda ne anlattılar? Yüklemim anlattılar. Anlatan kim? E, onlar. E bunun zaten gizli öznesi var. O yüzden bunun bir daha özne olma şansı yok. Ha, istersen yerleştir. E, toplantıda yarın yapılacakları anlattılar. Anlattılar yüklem. Onlar gizli özne. Onlar ne anlattı? Yapılacakları yine nesne olmuş oldu zaten. Burası da nesnenin cevabı olur. Tamam.
Şu e, öge soruları, öge buldurma soruları biraz sizi zorlayabiliyor. O yüzden bunlara ekstra bir dikkat edin. Bir de şöyle genel bir göz atın. Sonra dediğim gibi diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz zaten. Ögeleri buldurma sorularını mutlaka e, aklınıza tutmanız lazım. Bakın dil bilgisinde ezber olayı e, olmaz. Yani yüzde onluk bir ezber vardır. Edebiyatta yüzde doksan, hatta yüze yakın bir durumu söz konusu. E, o yüzde onluk dediğim kısımda bunlar var. İşte ögeleri bulurken hangi soruları soracağım? E bunu bilmem lazım. Bilmeden e, bulma şansım yok. O kadar. E, onun haricinde tutup da cümle ezberleyecek haliniz yok. E, hangi cümleyi soracak bana? Nereden bileyim? Şu söz gruplarını, hani ilk kuralımız o zaten. Tamlamaları ve söz gruplarını bölmeyeceksiniz. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam mıdır? Ögeler önemli. Yani her türlü karşınıza çıkabilecek sorulardan biridir ögeler. Bu video sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.